Eğer Van Gogh olarak doğsaydın, hayat seni doğduğun anda bile ağır bir gerçekle tanıştırırdı. Aynı isimde bir abinin mezar taşı, doğduğun günden beri başucunda olurdu. Sen daha yürümeyi öğrenemeden, yedek olduğunu anlardın bu dünyada. İnsanlar seni sessiz bulurdu. İçine kapanık, garip, fazla hassas. Ama sen farklı bir dili öğrenirdin. Renklerin dili. Sarı bir delilik gibi fışkırırdı içinden. Gece mavisi, senin yalnızlık tonundu. Sen kalabalıklar içinde değil, bir fırça darbesinde konuşurdun. Düşünsene. Sen herkes gibi normal olmaya çalışırdın. Vaiz olmak isterdin. Dine sarılırdın. İnsanlara yardım etmek isterdin. Ama sistem seni tükürürdü. Çünkü senin merhametin bile fazlaydı bu dünyaya. Kiliseler seninle ne yapacaklarını bilemezdi. Sen Tanrı'dan medet umardın. Ama insanlar senden umudu kesmişti. Sonra bir mektup. Kardeşinden. Deo. Dünyada seni anlayan tek ruh. Sen yazardın, o gönderirdi. O para gönderirdi. Sen resim yapardın. Ama bu alışveriş sevgiyle yapılırdı. Borç gibi değil. Sen insanlar gibi işe yarar olmaya çalıştıkça için çürümeye başlardı. Çünkü senin ruhun fabrikaya değil, baharın gelişine hizmet etmek isterdi. Resim yapmaya başlardın. Ama güzel şeyler çizemezdin. Çünkü yaşadığın hiçbir şey güzel değildi. Ayakkabılar çizerdin mesela. Çamurlu, yırtılmış, yorgun. Bir sandalyeyi çizerdin. Oturulmamış, terk edilmiş. Gugun'le tanışırdın. Onu bir kurtarıcı sanırdın. Bir dost, bir kardeş. Ama o da senin deliliğinden korkardı. Seninle baş edemezdi. Bir gece kavga eder. Sen kulağını keserdin. Kendinden bir parça verirdin. Birini anlamaya çalışırken. Ve o an, dünya senin aklının iplerini kopmuş ilan ederdi. Psikiyatri hastanelerine yatırılırsın. Cam parmaklıklar ardında resim yapmaya devam edersin. Çünkü dışarıda ne olursa olsun, senin içindeki dünya hala ayaktadır. Fırtına koparken bile güne bakanlar çizersin. Sahi, o güne bakanlar. Neden her biri aynı ama farklı? Çünkü sen aynı acının farklı hallerini anlatırsın. Bir tanesi umut, bir tanesi öfke, bir tanesi yalnızlık. Eğer Van Gogh olarak doğsaydın, sana deli derlerdi. Ama sen aklını kaybetmiş değil. Sadece başka bir düzlemde yaşamış olurdun. Zengin olamazdın. Mutlu olamazdın. Ama sahici olurdun. Ve bu dünyada sahicilik en yüksek bedelle satılır. Son resmini yaparsın. Bir tarla, uçuşan kargalar, uğultulu gökyüzü. Sonra yürürsün. Cebinde bir silah ama içinde bir dua. Beni anlayan birileri olacak mı?
Kendini vurursun. Ama hemen ölmezsin. İki gün boyunca yaşarsın. Kardeşinin ellerini tutarsın. Ve ilk defa seni gerçekten seven biri yanında olur. Sen öldüğünde kimse bilmez. Ne büyüklüğünü, ne fırçandaki acıyı. Ama yıllar sonra, dünya senin resimlerini milyonlara satar. Senin yalnızlığından kar elde eder. Senin deliliğini dehaya dönüştürür. Eğer Van Gogh olarak doğsaydın, belki hiçbir zaman sevilmezdin. Ama bir gün, senin gibi hisseden biri, bir resmine denk gelirdi ve yalnız olmadığını anlardı. İşte o zaman, sen gerçekten yaşardın. Ve işte o zaman, acı, anlam bulurdu. Eğer bu hikayede kendinden bir parça bulduysan, belki de bir yerlerde sen de bir ressamsındır. Fırçan yoksa bile, anlatacak bir şeyin vardır.